Sizce Türkiye'de 100 yılın sporcusu kim?
Hocam bence Arda Turan. Yani yurt dışında ülkemizi çok iyi bir şekilde temsil etti. Aynı zamanda kariyeriyle, kişiliğiyle de aynı şekilde bence güzel bir şekilde temsil etti. Ben kendisini çok beğeniyorum. Barcelona'da, Atletico Madrid'de iyi bir oyun ortaya koydu. Futbol dalında, ya özellikle futbol dünya çapında, küresel çapta iyi getirileri olan bir spor dalı. O yüzden Arda Turan'ın bu spor dalında Türkiye'yi çok iyi bir şekilde temsil ettiğini düşünüyorum. Spor dalı olarak futbol ve basketbol takip ediyorum. Futbolda öyle genç yetenekler görüyorum. Bu Fenerbahçe'deki Arda Güler gibi birkaç tane daha böyle genç yeteneğimiz var. İnşallah onlar da Arda Turan abilerine benzeyip hocalarının da destekleriyle iyi bir yerlere gelecektir.
Kerem Aktürkoğlu abi. Ya çok potansiyelli. Bir de bence daha kendini kanıtlayamadı. İnşallah yurt dışına çıkar. Yurt dışına çıkarsa kendini kanıtlayacağını düşünüyorum.
Yani ben hani etki anlamında Fatih Terim derim. Her anlamda işte teknik direktörlük, oyunculuk anlamında. Yani genel anlamda çok da yine büyük bir şey olabilir belki. Bir haltercimiz vardı. Naim Süleymanoğlu olabilir. Başka yok yani.
Cenk Tosun olabilir. Futbolcu. Tecrübeli. Beşiktaş kariyeri tecrübeli bir oyuncu. İşte Cenk Tosun'u beğeniyorum. Mert Günok var. Yıllardır bizim Türkiye'de kalecilik yapıyor. Çok iyi oyuncu. Biz de öyle izliyoruz yani. Hayranlıkla izliyoruz. Güzel bir futbolcu.
Rıdvan Dilmen.
Galatasaraylı Kerem. Güzel oynuyor. Türkiye'de Kerem. Kerem güzel oynuyor. Ondan sonra mesela Fenerbahçe'de Arda güzel oynuyor. Beşiktaş'ta var bir iki tane güzel oyuncu. Yani var, Türkiye'de güzel oyuncular var.
Yani o da dışarıdan gelmiş ama Naim Süleymanoğlu. Yani yaptığı skorlar ortada, şampiyonlukları ortada. Onun gibi bir sporcu. Ben de kendim sporcuyum. Onun gibi bir sporcu göremedim ben şimdiye kadar.
Eğer o şey futbol olarak konuşacak olursak tabii ki Arda Turan'dır. Daha üstü olma şu anda da birinci ligde antrenör zaten. Yani kendisi bizi yurt dışında da temsil etmiş. Barcelona'da olsun, Atletico Madrid'de olsun. Gayet kaliteli bir futbolcudur kendisi.
Arda Turan. Çünkü Barcelona'da oynadı, Atletico Madrid'de oynadı. Galatasaray olduğu için bir de. Hem de Galatasaraylıyım, ondan dolayı.
Turan'dır Arda Turan Barcelona gördü, Avrupa gördü, Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi'ni aldı.
Yani şu an günümüzde ise ben bir Galatasaraylı olarak Arda Güler'i çok beğeniyorum. Bence bugünden sonra o. Yani şu an görünürde çok yetenekli. Hem de yaş olarak daha 18 yaşında. Oynayışıyla, yaptığı davranışlarıyla kendini gösteriyor zaten. Yani bence şu an Türkiye için yüzyılın futbolcusu diyebilirim.
Naim Süleymanoğlu. Çünkü kırmadı, rekor bırakmadı ve hala onun rekorunu geçen yok. Ve ona cep Herkülü diyorlardı ve hani boy fiziksel olarak da çoğu insan inanmıyordu. Bir de onun biraz ailevi sebepleri de var. Biliyorsunuz ülke değiştirdi. Aslında ki kendi ülkesi Türkiye değildi ama sonra Türkiye'yi seçtiler. Bazı dönemin Cumhurbaşkanı falan Getirdi onu. O yüzden ve çoğu insan inanmıyordu. Biraz da filmini falan da izledim, hayat hikayesini. Duygulandırdı da biraz. O yüzden o.
Arda Turan.
Neden?
Arda Turan'ı ben beğeniyorum ya. İyi futbolcu. Çok iyi futbolcu, ben beğeniyorum. Emre Belözoğlu da var ama. O ikisi Türkiye Ligi'nin en iyi adamlar diyebilirim.
Türk olarak da yani İbrahim Toraman diyebilirim. Çünkü Beşiktaş adına çok iyi defans olarak yaptığı için ve kendim Beşiktaş'ta olduğum için bu yüzden Beşiktaş'tan bir sporcu söylemek istedim. O da İbrahim Toraman ve İbrahim Üzülmez'i de buna ekleyebilirim.
Abi Arda Turan'dır şimdi, adam İspanya'ya gitmiş, Barcelona'da, Atletico'da yani. Bence Atletico'daki Barcelona'da yani Griezmann'dan bile iyi oynadı Barcelona'da. Adam en iyi temsil eden oyunculardan biri bizi.